Şimdi biletlerimizi aldık. Neyse ki oradaki çalışan kişi dönüşümüzü de söyledi. Yani dönüşümüzden de eminiz. Çünkü pek bir güvenememiştik. Dönebilir miyiz, dönemez miyiz diye başka bir site aracılığıyla aldık biz.
MyTrip.
Ucuzauçak.com'dan aldık.
Hı hı.
O da bizi MyTrip'e yönlendirdi. Oradan da İngiltere üzerinden aldık. O yüzden böyle bir riskliydi yani.
Sterlinle aldık.
Aynen, sterlinle aldık.
İngiliz sterlini.
Toplam 25.300 liraya aldık. Git gel.
Hı.
Takılmaca. Çantamı değiştirdim bu sefer. <laughs> Bizim glow up süreci böyle geçiyor. <laughs> Önceki çantam çok dandikti.
Ben de valiz aldım.
Ayşe Hazretleri diyor ki İstanbul'dan kalkınca uçak yemeklerin hepsi helal oluyormuş dedi.
<laughs>
Bakacağız yani, inşallah hepsi helaldir. Değilse de et olan şeyleri yemeyiz zaten.
Çünkü yemek bozulmasın diye Türkiye'den alıyorlarmış o yemekleri.
İnşallah öyledir. Bence de mantıklı olması gereken odur yani.
O yüzden istediğimizi seçebiliriz.
Yolculuk da 11 saat sürecek. Sonra Çin'de 3 saat bekleyeceğiz.
İnşallah.
İnşallah. Bakalım. Biz F-17'deyiz. Şöyle. Havalimanımız. Oturduğumuz yer çok iyi ya.
Şimdiden balık yemeye başladık.
Böyle bir yemek verdiler. Bakalım nasıl. Tatlarını deneyeceğiz şimdi. Dibine kadar bitirdik. Üstüne bir de çay söyledik. Bayıldık biz biraz ya. Biz neredeyse 11 saatin her saat bir şey yiyip içtik. Dağıtılan her şeyi aldık. Amca birazdan <laughs> şikayet edecek. İkinci yemeğimiz geldi. Şurada bir chicken omlet dedi. Şurada bir şeyler var. Şurada meyve falan var. Şuradaki ne anlamadık. İnşallah helaldir. Tavuğu yer miyiz bilmiyorum. Tavuktan emin olamadım. Tavuklar helalmiş bu arada. Çünkü Türkiye'den geldiği için ve üzerine de Türkçe yazıyor helaller. Şu granola tadı çok kötüydü. Ekşi bir şeydi, yiyemedim. Ayşe'nin de bunu yedikten sonra midesi bulandı. Çünkü yumurta biraz kötü kokuyordu.
Transfer yerine geçtikten sonra yukarı çıktık. Orada da arama yapıyorlardı. Orada arama yapan kadın alt yazı geçirmişsin. Buna dedi ki şeyini çıkar dedi, ceketini çıkar dedi. Bu dedi ceketimde bir şey yok yani. Bir de ben Müslümanım dedi yani. Çıkaramam dedi. Altımda kısa kol var dedi. Ondan sonra kadına gel buraya dedi. Bunu bir aradı, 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 aradı. Allah ne bulacak sanki. Sonra siz beraber misiniz dedi. Keşke demeseydik. <laughs> Kadın beni bir aradı aradı. Benim çoraplarıma kadar açıyor.
Benim de.
Yani elliyor melliyor falan. Bayağı bir aradı böyle kadın. Hiçbir şeyim de yok yani dümdüz giyindim. Neyse işte sinir olduk biraz. Taciz edilmiş gibi hissettik. Çünkü bizden sonraki kadını aramadılar.
Evet.
Takı makı da takmayın. Terlikle gelin mümkünse. Onun dışında burada Google çekmiyor. Instagram yok, WhatsApp yok, bilmem ne. Hiçbir şey yok. Yemekleri güzeldi. Hostesler falan çok iyiydi.
Çok tatlılardı.
Güler yüzlülerdi. İstediğiniz her içeceği veriyorlardı.
Evet.
Bu kadar.
Yanımızdaki amca 11 saat televizyon izledi ama aralıksız. Bizim var ya 10 dakika bakıyoruz, gözlerimiz kör oldu. <laughs> Böyle bir yemek ama <laughs> yemiyoruz.
Yiyecek mi?
Bu tabakları çalmak istiyoruz ya. Çok güzel.
Şimdi kısa bir bilgilendirme. Pasaport kontrolüne geldik. Orada işte bir kağıt doldurmamız gerekiyordu. O kağıdı doldurduk. Ondan sonra işte pasaport kontrolündeki adamın olduğu yere geçtik. Adam benden öncekiler mesela 3 saniye sürmedi ama bana gelince böyle bir düşündü, bir pasaporta baktı, bir böyle bekledi, bilmem ne. Ondan sonra bir bana bakıyor, bir pasaporta bakıyor falan filan. Sonra Hilal'e dedi ki işte siz beraber misiniz dedi. Hilal'e evet dedim. Onu da çağırdı yanına. Onun pasaportunu aldı. Böyle bir gülüyor böyle. Ondan sonra yanındakine dedi ki işte Toruko Cin dedi. Yani herhalde Türk bunlar dedi. Böyle bir güldü. Ne yapayım ben, bana konuştular konuştular bilmem ne kendi aralarında. Ondan sonra da telefondan işte çeviri açmış bize işte dönüş biletinizi gösterin yazdı. Ondan sonra biz de hemen açtık dönüş biletimizi gösterdik. Ondan sonra işte yine bir 2-3 dakika falan bekledik. Ondan sonra tamam dedi, yapıştırdı bir şey verdi bize. Bilmiyorum yani kendimi çok kötü hissettim açıkçası. Çünkü bizden öncekiler bir saniye sürmedi. Yani aldı pasaportunu yapıştırdı bir şeyi verdi gönderdi. Biz Türk olduğumuz için bekledik yani öyle. Belki de gönderebilirdi. Hatta bizden önce Brezilyalı bir kadın vardı mesela. O kadını mesela geri gönderdiler, vermediler pasaportuna bir şey yapıştırmadılar mesela. O zaman çok korktum yani bize de öyle olacak diye. Bu kadar.
まもなく大森、大森。
Nerede?
Şu kırmızı yapsana.
Evet, Böyle. Bir sürü tuş var. Smoothie'ler de alındı.
Evet,
Oo. Şimdi şarj aleti için Don Quixote'ya gideceğiz. Çünkü şarj aletimiz buradakilere uymadı. Ve şarjım benim 10, Ayşe'nin de 20 gibi bir şey. Mecbur bugün alacağız. Burada video çekerken daha çok utanıyorum ya. Sanki yaptığım her şey ayıp karşılanacakmış gibi geliyor. Video çekerken de ayıp olur gibi hissediyorum. Akşamın 9'unda dedik ki bir ne street'ti ya?
Ne?
Nereye gidiyorduk biz? Takashima Street mi?
Ama yapalım.
<laughs> Ameyoko Street'e gidiyoruz. Yollar da öyle bir tenha ki neyse ki Japonya güvenilir deniliyor. Bakacağız. Yolumuz böyle. Priz de aldık. Bir tanesi uluslararasıydı. Toplama ne kadar verdik ya? İşte 400-500 arası bir şey verdik TL olarak. Yarı yarıya kullanacağız. Yarıya böleceğiz. <laughs> Biz oteli bulana kadar geberdik. <laughs> Bulduk ama yani ulaşımda birkaç sıkıntı yaşadık ya.
Kız oteli bulduk. Evet.
Haritalarda diyor ki trenden inmeyin, devam edin diyor. Neyse biz trenden inmedik. Tren geri döndü. Ondan sonra biz başka yere gittik. Belki <laughs> dedik başka bir yerden döner. Biz oraya teslim eder, etmedi. Sonra bir tane Japon teyzeye sorduk. O da Japonca bize anlattı. Biz de bayağı iyi anladık. Bindik ve ulaştık neyse ki. Öyle. Burada hava o kadar sıcak ki. Bence Tayland'dan daha sıcak.
Bence Tayland Japonya'dan daha güzel.
Çekiyorum. Evet arkadaşlar. Bu arada elimizdeki çöpü atmak için saatlerce yürüdük neredeyse. Hiç çöp kutusu yok. Bu bir şehir efsanesi değilmiş. Gerçekten. Hiçbir yere çöp kutusu koymamışlar. Olanları da akşam saati olduğu için kilitlemişler.